Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Efe ile, yani kardeşimle birlikte bir size çok kolay bir maske yapmayı göstereceğiz. Hadi başlayalım. İlk önce malzemeleri gösterelim. Böyle küçük bir tülbent tarzında bir şey alırsanız şöyle, ya da tülbentte de yapabilirsiniz. Ondan sonra sen göster.
Tokalar.
İki tane şöyle tokalarımız var. Göstereyim size de. Siz bunun yerine lastik, ip gibi şeyler de kullanabilirsiniz. Hadi başlayalım. Şimdi ilk başta şura içe geldi. Bir dakika.
Sen yapadın. Bak.
Şöyle ilk önce ikiye katlıyoruz. Tam eşit olmadı. Katladıktan sonra yani şu hale geliyor. Bundan sonra bir daha katlıyoruz.
Sonra
Gösterelim. Böyle bir hale geliyor. Şu kamerayı hatta şöyle yapalım biraz. Daha iyi görürsün. Böyle bir hale geliyor ve şöyle çeviriyoruz. Böyle çevirdikten sonra iki tane tokalarımızı yandan takıyoruz. Yandan taktık. Sen de tak. Size son halini göstereyim. Tamam. Böyle bir hal alıyor. Şimdi gerisini ben yapayım. Böyle bir hal, hal aldıktan sonra şu iki tarafı katlıyorsunuz. İçe doğru. Burayı da katlıyoruz. Sonra bu tokalarla böyle takıyoruz. Tak Efe. Şimdi. Şimdi bir kere böyle ben elimi böyle tutacağım. Üfleyecek. Tak. Şimdi üfle. Bir daha hiçbir şey gelmiyor hiçbir şekilde. Siz de yapıp deneyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimler açmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Görüşürüz.